Merhaba arkadaşlar, Tabaktan Sofraya kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak dereotlu havuç çorbası tarifi paylaşacağım. Öncelikle iki adet küçük boy soğanımızın kabuklarını soydum. Gelişi güzel şekilde üç dört parçaya böldüm. Böldüğüm soğanları tabağa geçirdim. Yıkamış olduğum dört büyük boy havucun kabuklarını soyuyorum. Soyduğum havuçlarımı iri bir şekilde rendeliyorum. üç diş sarımsağı dörde bölüyorum. Havucum, sarımsağım ve soğanımı tencereye aktarıyorum. dört yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. Havuçlarım yumuşayana kadar dört beş dakika kavuruyorum. Daha sonrasında üç yemek kaşığı unumu ilave ettim ve unun kokusu gidesiye kadar güzelce kavurdum. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberi ilave edip yaklaşık bir dakika daha kavuruyorum. Hemen ardından altı su bardağı suyumu ilave ettim. Suyunu ekledikten sonra tenceremin kapağını kapatıp yaklaşık on beş yirmi dakika kaynamasını bekliyorum. Bir taraftan çorbam kaynarken yıkayıp kurutmuş olduğum dereotlarını ince ince kıyıyorum. Ben dereotunu bu çorbaya çok yakıştırdığım için tercih ettim. Eğer ki dereotunu sevmiyorsanız siz tercih etmeyebilirsiniz. Kaynamakta olan çorbamın kapağını açtım. Üzerinde oluşan köpükleri aldım. Havuçlarım yumuşamış mı kontrol ettim ve ardından blenderdan geçirdim. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra yarım çay bardağı sütümü ilave ettim. Yoğun bir tat seviyorsanız siz krema ekleyebilirsiniz. Çorbamı bir iki taşım daha kaynatıp üzerine dereotunu ekledim ve ocağımın altını kapattım. Sıcacık, dumanı üstünde mis gibi kokan havuç çorbamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Böyle sıcacık tarifler için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.